Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda yepyeni ve çok değişik bir Barbie oyun seti açıyoruz. Sürprizlerle dolu Barbie oyun setini açarken sizlere ilk sorumu sormak istiyorum. Hayalinizdeki meslek nedir arkadaşlar? Merve ablanızla hemen paylaşın, tamam mı? İtiraf edebilirim ki daha önce hiç arıcı bir Barbie görmemiştim. Gerçekten çok profesyonel bir şekilde tasarlanmış harika bir arıcı şapkası var, beyaz renkli. Şöyle birazcık yüzünü açalım, güzel yüzünü bir görelim. Ama aman ha, şapkanı kapat, arılar kaçmasın içeri. Şöyle arkadaşlar at kuyruğu şeklinde bağlanmış ve pembe bir tokası var. Bakın pembe pembe, harika gözüküyor. Çalışırken çok ama çok dikkatli olması gerektiği için kocaman bembeyaz eldivenleri var arkadaşlar. Malum etrafta yüzlerce binlerce arı var ve o yüzden Barbie'nin çok dikkatli olması gerekiyor. Kocaman beyaz arıcı eldivenleri kullanıyor. Şöyle şapkasını güzelce kapatalım. Mavi bir pantolonu var ve ayrıca arkadaşlar kahverengi botları var. Mavi renkli pantolon çok hoşuma gitti. O yüzden biraz yakından bakmak istiyorum. Düşük bel bir pantolon ve Barbie'ye çok yakışmış. Ve yine arkadaşlar beyaz renkli ve arı süslemeli, arkadan cırt cırtla açılıp kapanabilen bir arıcı ceketi var. O da gerçekten çok şık duruyor. Artık oyun setimizi kurabiliriz arkadaşlar. Minyatür tak çalıştır gerçekçi minik arılar var. beş tane ve iki tane de bal ayısı var. İnsanlık için sanırım en olmazsa olmaz canlı arılar değil mi? Acaba sebebi ne? Bakalım kimler biliyor? Arılar neden bizler için bu kadar önemli? Bakalım kimler biliyor arkadaşlar. Hemen yorumlarda paylaşsın. Bu arada harika bir saksı geliyor oyun setinin içerisinde. Çok güzel çiçekler var ve arıları tak çalıştır mantığıyla bu saksıya yerleştirdik. Harika gözüküyor. Barbie'nin balın kalitesini ölçmek için kullandığı bilgisayar ve monitörü de yine oyun setiyle beraber geliyor. Hemen standımıza yerleştirelim. Ayrıca bal ayısı şeklinde de iki tane kavanoz var. Bilmiyorum, ben bunları kavanoza benzettim arkadaşlar. Bakın böyle burada yerleri var. Hatta standın diğer tarafında da yeri var. İstediğiniz tarafa monte edebilirsiniz. Kocaman bal peteğini çıkarmadan önce sizlere göstermek istediğim bir şey var. Bakın burası dönebiliyor arkadaşlar ve içeride bal arıları taptaze çiçek balı, propolis ve arı sütü üretiyorlar. Yani tamamen doğal bir fabrika gibi çalışıyorlar. Biliyorum bal peteğini çok merak ediyorsunuz ama ondan önce arkadaşlar standın en üst kısmında bu tak çalıştır mantığıyla yer alan arıları yerleştirmek istiyorum. Çünkü gerçekten harika, çok doğal ve gerçekçi gözükmüyorlar mı? Bakar mısınız, tam beş tane ve hepsini de yerleştirdim. Artık bal peteğini çıkartabiliriz. Barbie'cik hazır mısın? Harika, taptaze bir çiçek balı geliyor. Muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Hatta böyle balların akıp damladığını hayal edin. Barbie al bakalım. Bizim için balın kalitesini ölç bakalım. Kavanozlara doldur ve daha sonra da yepyeni ballar ve propolisler için peteği tekrar yerine yerleştir. Biz de sıradaki sürprizimize geçelim, olur mu? Şöyle standı hazırlayayım senin için. Çalış bakalım Barbie.
Çalışırken şapkanı açmamı ister misin? Eyvah arkadaşlar, kargalar ötüyor. Acaba onlar da mı balın kokusunu aldı? Sen en iyisi böyle güvenli bir şekilde çalış. Şimdi sizlere göstermek istediğim bir başka sürpriz daha var arkadaşlar. Bakın burada bir depolama alanı var. Hiç durmadan çok fazla çalışan arılarımız belki dinlenmek isteyebilir. Belki de çok yorulmuşlardır ve birazcık mola vermek isteyeceklerdir. İşte burada bir baca var. Bacadan arıları yolladığınız zaman burada arkadaşlar bir saklama yeri gibi burada bulabiliyorsunuz arıları. Evet arkadaşlar, videomuzun başında sorduğum soruyu acaba kimler yanıtlamış? Şimdi hemen yorumlar kısmına bakacağım, inceleyeceğim ve kalp yollayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Yepyeni Barbie setleriyle sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.